Osmanlı İmparatorluğu'nun Mısır'da hüküm sürdüğü dönemlerde başkent Kahire'de inşa edilen Türk Evi, aradan geçen yaklaşık 250 yıla rağmen ihtişamını koruyor. Mısır Turizm Bakanlığı'nın resmi sitesinde yer alan bilgiye göre Kahire'nin güneyindeki Selahaddin Kalesi bölgesinde 18. yüzyılın sonlarına doğru Türkler tarafından inşa edilen yapı günümüzde müze olarak kullanılıyor. 18. yüzyılın sonlarına doğru iki kardeş İbrahim ve Ömer el-Malatyalı tarafından yaptırılan Türk Evi, Mısırlılar arasında evin eski sorumlusu olan Ali Lebib'e ithafen Ali Lebib Evi olarak da anılıyor.